Ben burada seni bekliyorum, sen hala kepçeyle uğraşıyorsun ya.
Abim laftan anlamıyorsun. Ben sana ne diyorum? Ben sana ne diyorum? Ödeme gelmedi. Ben ne yapayım?
Abi benim de çekim var, senedim var, taksitlerim var. Ben ne yapayım?
Abim bak. Bir aydır arabalar yatıyor. İş yok. Dünyanın masrafını yaptım ben ya. Ya sadece bir milyon trafik cezalar ya. Polis gördüğü yerde yapışıyor ya.
Benim suçum ne abi?
Abi tamam da durum böyle. Ne yapayım? Mesleği bitirdiler.
Abi.
Hafriyatçılar artık para kazanmıyor. Biz de dayanıyoruz.
Abi beni ilgilendirmez. Benim paramı verin abi.
Abi seni ilgilendirmez de kim ilgilendirecek abi?
Bak.
Kim ilgilendirecek?
Cuma günü dedim. Cuma günü benim paramı verin abi.
Kim ilgilendirecek abi? Kim ilgilendirecek? Biz hepimiz aynı durumdayız abi.
Abi hepimiz ekmek davası görüyoruz sonuçta ya. Biraz anlayışlı olalım.
Abi ben anlamam. Benim paramı bugün verin.
Abicim paranı vereceğiz. Ama iş yok. Ne yapalım yani, iş yok, ne yapalım? Ya en son işi bırakacağız. Hafriyatçılığı bitirdiler. Ne yapalım? En son işi bırakacağız. Satarım bir iki tane kamyon, borcumu öderim en son. Tutturmuşsun paramı öde, paramı öde. Kaçıyor muyuz?
Kardeşim benim de kendime göre ödemelerim var.
Ya bizim yok mu?
Abi sakin.
Bizim yok mu?
Tamam.
Yeter daha.
Ya benim de var.
Zaten iş yok. Zaten iş yok.
Abi benim paramı bugün verin. Benim paramı bugün verin abi.
Kamyonlar pas.
Tamam tamam hallet.
Abi sakin ol lütfen ya.
Sakin ol ya.
Bugün verin abi benim paramı. Benim kendime göre ödemelerim var ya.
Tamam ay- ayarlayacağız abi.
Bana ne senin işin olmuş olmamış ya.
Ya dayı git, tamam git buradan dayı git.
Allah Allah.